Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kısaca Starknet'in ne olduğundan, rollup'ların nasıl çalıştığından ve en önemlisi Argent X Wallet kurulumundan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle rollup'ların ne olduğundan başlayalım. Yakın zamanda Ethereum'da bir transfer yapmışsanız şunu görmüşsünüzdür. Ethereum ağı pahalı bir ağ. Bunun sebebi şu, çünkü çok fazla kullanılıyor ve sürekli kullanıldığı için de ağ hem pahalı oluyor hem de yer yer yavaşlayabiliyor bu kullanımdan dolayı. İşte burada ikinci katman çözümleri ve rollup'lar ortaya çıkıyor. Rollup'lar kısaca güvenliğini Ethereum'dan alan ama Ethereum'dan bağımsız işleyen zincirler olarak özetlenebilir. Peki Starknet ne? Starknet Zero Knowledge, yani sıfır bilgi kanıtını kullanan bir rollup. Kendilerinin nihai amacı şu: tüm merkeziyetsiz uygulamaları kendi yapıları üstünde kurulması olarak anlatabiliriz. Şu anda sadece birincil operatörlere hizmet veriyorlar. StarkEx motoruyla beraber işte DYDX, DeversiFi gibi platformlara hizmet veriyorlar. İlerleyen zamanda bunların hepsini Starknet'te toplamayı, daha da ilerleyen zamanda tüm merkeziyetsiz uygulamaları burada toplamayı hedefliyorlar. Ve çok yüksek yatırımlar aldılar. Yani milyar dolarlık yatırım alan şirketler bunlar. O yüzden çok önemli ve Ethereum'un geleceği, hatta blok zincirin geleceği için de çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Peki nasıl çalışıyor? Kullanıcılar işlemlerini Starknet'e yolluyor. Developerlar, yani geliştiriciler de uygulamalarını yüklüyor ve Starknet Zero Knowledge Proof yardımıyla Ethereum'daki Starknet kontratına bunları yüklüyor ve burada Ethereum doğrulayıcıları Starknet'in kontratını çalıştırıyor ve bu sayede Ethereum'un güvenliğini paylaşmış oluyor. Yani herhangi bir güvenlik problemi çekmeden merkeziyetsiz ve gerçekten güvenli ve ucuz bir şekilde bu uygulamaları kullanabiliyoruz. Peki bizim konumuz ne? Argent X Wallet kurumu. Argent X Wallet'ı neden önemsiyoruz? Çünkü Starknet'in kendi wallet'ı ve testnet uygulamaları için bizim ihtiyacımız olan nihai cüzdan Starknet testnetleri için. Hemen cüzdana geçelim. Cüzdanı kurabilmek için Chrome Web mağazası üzerinden bizim eklememiz lazım. Hemen ekliyorum. Uzantıyı ekleye bastım. Ve eklendi. Sonrasında çalıştırmak için şöyle yapalım. Çalıştırmak için üstüne basıyorum. Önümüze riskleri anladığınızı onaylıyorsunuz. Burada belli başlı işte risklerden bahsediyor. Sonrasında new account, yeni bir hesap oluşturuyoruz. Burada bir şifre belirlememizi istiyor. Ben şifremi belirliyorum. Şifremi belirledim. Şu anda yükleniyor. Bekliyoruz.
Şu anda cüzdanımız kurulmuş oldu ama wallet'ın deploy edilmesi için belirli bir süre ihtiyacı var. İkinci katmanında işlenip Ethereum'da onaylandıktan sonra wallet'ımız kurulmuş olacak. Kurulduktan sonra işlem zaten gözüküyor şöyle. Deploy gerçekleşti şeklinde. Burada önemli olan şey şu. Biz bu wallet'ı kurduktan sonra birçok farklı testnet'e katılacağız. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda tekrar bu wallet'ı başka bir bilgisayarda ya da bilgisayarınızın çerezleri silindikten sonra tekrar kurmanız gerekebilir. İşte burada bu backup'ı kaybetmemeniz gerekiyor. Bir flash diskte saklayabilirsiniz. Çok önermesem de online platformlarda da saklayabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Zaten cüzdanın deploy edilmesi biraz sürdüğü için ve videonun çok uzun olmaması için onları deploy edildikten sonra testnetlerde zaten anlatmış olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Testnetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.